Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koca evdeki kanalizasyondaki ayıyı kurtaracağız. Kurtarmayı göstereceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi koca eve gidip kanalizasyondaki ayıyı kurtaralım. Gidiyoruz. Ve gittik. Öncelikle arkadaşlar kanalizasyondaki ayıyı kurtarmak için tuvalete gidiyorsunuz. Tuvalete gidelim şöyle. Gidiyoruz. Bunun içine giriyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya zıplıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar hamam böcekleriyle çok uğraşmayın. Zaten çok da bir şey yaptıkları yok. Sadece ortamda geziyorlar. Sizin işiniz sadece şurada benim yaptıklarım olsun. Peçeteye zıplıyorsunuz. Ondan sonra peçeteden tuvaletin üstüne zıplıyorsunuz. Arkadaşlar burada altın var ve orada kapak var. Oraya kesinlikle zıplamayın. Çünkü bu sefer oradaki ayıyı kurtaramazsınız. Aa, düştüm yanlışlıkla. Şuradan geri çıkalım. Altınları alıp geri çıkabilirsiniz arkadaşlar. Düştüm yanlışlıkla gördüğünüz gibi. Oradan geri çıkabilirsiniz düştüyseniz. Şöyle buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya gidip şuradaki kapağa bir göbek atlayışı yapıp içeri giriyorsunuz. Ve küçük ayıcığımız burada ama hapis. Şuradaki kapağa basıp şurada bir tane timsah olacak büyük ama korkmayın, birazcık korkutucu ama çok da korkutucu değil. Şöyle o timsaha gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidelim şöyle. Ağzının içine gidiyorsunuz. Evet. Konuşuyor burada birazcık. Ağzını açıyor. Siz bunun içine gireceksiniz ve buradan midesine doğru gideceğiz. Şimdi arkadaşlar burayı gördünüz ya. Buradan bir tane göbek atlayışı yapıyorsunuz. Yani A'ya basıp B'ye basılı tutuyorsunuz. Buradan da A'ya basıp B'ye basılı tutuyorsunuz. Buradan da gördüğünüz gibi bastıklarımız siyahlaşıyor. Onları bir daha göbek atlayışı yapmayın arkadaşlar. Sıra sıra göbek atlayışı yapın. Suyu zaten çekilecektir buradaki. Amacımız buradaki anahtarı almak. Suyu çekilecek burada. Bu su bizi zehirliyor ve çekildi gördüğünüz gibi. Ve şuradan da küçük ayıcığımızı kurtaracağız. Şöyle şu taraftan buradan çıkıp ve Küçük ayıcığımızı da böylece kurtarmış olacağız. Şöyle gidelim. Ve kurtardık arkadaşlar. Kanalizasyondaki ayıyı kurtarma yönünde böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma katılmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.